Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün arkadaşım hesabına gizlice girdim. Görmüş olduğunuz gibi aşırı heyecanlıyım bu arada. Adopt Me'de petlerine bakacağız, Murder'da bıçaklarına ve Pet Simulator X'de petlerine bakacağız arkadaşlar. Aşırı merak ediyorum Rıfat'ın şu an envanterini falan. Bu arada diyebilirsiniz ki sen nasıl Rıfat'ın hesabına girdin falan diye. Şu anda görmüş olduğunuz gibi Microsoft'tayım. Rıfat'a biz geçenlerde Robux falan almıştık. Geçen dediğim de 3-4 ay önce. Ondan dolayı ben gelip almıştım buradan daha ucuz olduğu için. Hesabı da açık kalmış. Zaten Rıfat'ın da kızacağını düşünmüyorum bu arada. Neyse bir şey olmaz herhalde. Hemen şöyle Adopt Me'ye girmek istiyorum. Şöyle yavaştan hemen şöyle server'a girelim. Petlerini aşırı merak ediyorum bir de Pet Simulator X'te. Murder'da Spider vardı sanırsam. Geçenlerde vermiştim ben. Takas ediyoruz böyle kendi aramızda o yüzden. Hadi bakalım. Bakalım neleri var ya. Ha, girdi. Play. Hadi bakalım. Şu an oyun sesleri açık mı? Yok, tamam değil. Sıkıntı yok. Şu 200 liramızı da alalım. Bir de yıldız puanlarına bakalım. Daha token alamamış. 64 gündür giriyormuş zaten. Karakteri de bu şekil. Oo! Neon Oval'ı var. Bir dakika. Şu an burada Rıfat'ı ben Discord'dan yazmıştım işte. Beni ararsın gibisine. O daha kalkmamış herhalde o. NFR Cerberus. Bakalım. Ben bunu hiç bilmedim bu arada. Bence bayağı güzel arkadaşlar. Dodoları falan var. Ocean egg'leri var. Bunları niye almamış da bunları almış. Papağanı var. Papağana da bakmak istiyorum. Vuu. Bende de vardı herhalde bunlar. Right'ım vardı bende. NFR inek, NR inek. Silidak varmış. Bak iki tane Silidak var. Okulu geldi bu arada. Başka neye bakmadık? Ben şu bir de Penguin'e bakmak istiyorum son olaraktan. Parası da 5272, bayağı iyi. Oo, bir de şu envanterine bakalım. Pet kıyafeti olarak ne var? Bu da daha dün almıştı bu arada. Çok güzel <laughs> diyerek almıştı. Bence pek de güzel değil ama Rıfat beğenmiş sonuçta, olabilir. Şapkalar şu Legendary'ydi. Şöyle takalım. Belki şaşkına falan uğrar. Ben Rıfat'a bu arada söylemeyeceğim. Bugün günlerden Perşembe ve ben bunu Perşembe günü yükleyeceğim bu arada. Şunu da şöyle takalım. Ayakkabısı yokmuş. Neyse, yapacak bir şey yok. Aa, böyle tatlı bir şey oldu. Görmüş olduğunuz gibi. Bir de ben şey petine bakmak istiyorum. Şu Kobra'ya. Kobra'yı ben bilmemiştim herhalde. Bilmiyorum tam olarak. Peki. Çok garip oldu ama bu hani. Neyse. Bir de Rıfat'a şöyle şeyine bakmak istiyorum. Aa, burada yok mu? Bu nedir lan? Hemen bakmak istiyorum. Bu ne? Bu Rıfat'ın ilk karakteri. Kafası Poor yazıyor. Oh my god. Bakalım bir. Oh my god, bayağı iyiymiş yani cidden. Kıza bakalım bir de.
Evet. Sonra bu nedir? Yani bu karakteri hatırlıyorum. Oh my god. Bir 2 SL. Evet. Güzel. Buna bakalım. You. You yazmış. Aynı karakter mi bu? Herhalde. Virgül virgül K. Bu ne oğlum?
Okay.
Rıfat bizsiz. Bu ne oğlum? Ya benim oyuna girmediğim vakit dersen kız karakter mi yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Bu ne lan? Ya bunu da biliyorum. Bunu paratım olunca giyeceğim demişti. Giydiğimde hiç hatırlamıyorum. Bunu da hatırlıyorum. Sıcı sıcı mı? LOL. Yani LOL 2. Hiçbir farkı yok. Bu ne? Ay, iyi, bunu hatırlıyorum. Bu ne ya? Oğlum adam gibi bir şey yapsam bu ne lan? İsimlerin adam gibi bir şey.
Wow!
Hayatımda gördüğüm en iyi şey. Bu ne? Bu da mı aynı? Neyse Rıfat bununla dursun şu anlık. Efektlerine bakayım bir. Kaç tane almış? Bunları da almış. Bunu niye aldın lan? Ay Allah'ım. Kıyafetler falan. O Adopt Me'de vallahi 4 dakikayı geride bıraktık. Neyse yapacak bir şey yok. Kanıt almış mı? Yok almamış, tamam. Başka bakmadığımız bir şey var mı şu ana kadar? Rıfat böyle dursun, anlamaz zaten arkadaşlar direkt. Yani neyse sanmaz herhalde yani. Değiştirdiğimiz falan anlar ama girdiğimi bilir mi bilemiyorum. Hemen Murder'a girelim biz de o sırada. Evet girdi şu anda. Bu ne lan? Ha, Idle kullanıyormuş. Diyorum bu ne? Chat Türk chat'i mi? Herhalde değil. Ben ne yapıyorum ya? Ha. Shop'a girelim be. 470 lira. Nebula bu arada bıçağı bence güzel. Prismatic'ten Eggblade'den daha güzel. Heartblade'den ya Heartblade'den de daha güzel aslında. Ben ne yapıyorum? Ben niye shop'a bakıyorum? Hı. O ben hala shop'a bakıyorum. Bakın Spider varmış. Ben vermiştim. Colt, Orange, Orange'ı geçen açmıştı diye hatırlıyorum. Holiday'leri kendisi varmış. Efekt olarak bakalım bir. Flaming Knife. Bu ateşli şey herhalde bu. Geçenlerde kullanıyordu bunu. Power olarak da Ninja'sı, Sprint'i ve Slides'ı varmış. Burada bunlar bence iyi. Yani Ninja, Sprint falan iyi de bunu bilmiyorum bunun ne işe yaradığını. Emote bakalım, Ice Cream ve City varmış. Bir de Teddy Bear. İyi. Radius zaten yoktu. Pet olarak da yok. Hatta bir el oynayalım. Rıfat'ın hesabında o kadar girdik yani. Alevli malevli. Şöyle gidelim be. Bu hafiften murder videosuna kayabiliyor yani. Çok saçma olacak ama neyse. Bakalım bir. Şu teyze mi acaba? Azıcık para toplayayım bari. Yazık çocuğa.
470 lirası var değil mi? Aynen. Şöyle para toplayalım. Bu arada serverda da en yüksek level'lı biziz. İyi, güzel. Bacon mı lan acaba? Yok. Şöyle gidelim. Allah. Aha. Teyze gider misin? Teyze gitmiyor ama geliyor. Beni korkutuyor ama hiç yani hiç alakası. Evet, şu an biraz korktum. Teyze tamam, bir şey demedik. Oo, helal lan. Helal lan. Şimdi arkadaşlar Pet Simulator X'e gidelim yavaştan. Hop şöyle çıkalım oyundan. Evet arkadaşlar, şu anda giriyoruz. Burada Hell güncellemesi gelmiş, cehennem güncellemesi. Bir hem de ona bakarız. Biliyorsunuz ki Pet Simulator X'te bir update falan geldiğinde çekmiştim geçen ama bugün çekmedim. Hell Island, 10 tane new pet, new egg, auto hatch pass, lucky pass, new rank, tons of fixes gibi bir şeyler diyor. Bir şeyler fix demişler ama anlamadım. Şöyle direkt yumurtalara bakmak istiyorum. Şunlara baktım ben bu arada. Ya ben de bura açık. Rıfat açmamış daha. Ama ben burada direkt petlerine bakayım o sıraları. Triple coin'i varmış bu arada. Onun ziyana gitmesin, dur. Güzel. Güzel petleri var. Petlere ben bir daha bir bakayım. En altta bunlar var. Bunların adları var mı? Coco. Bence bunları Rıfat yapmamıştır. Bana öyle gibi gelmedi. Oo, burası çok uzun sürecek. Ben bir şu yeni Island gelmiş ya, oraya bir bakmak istiyorum. Şurada dev bir sandık gelmiş diye duydum. Yani ne kadar doğru bilmiyorum. Doğrudur ama herhalde. Hell Island. Ne kadar ki bu? 135 milyon. 135 milyon mu? Çok saçma oğlum. Şimdi bu oyunda bir işimiz kalmadı. Rıfat'ın bir de avatarlarına bakalım arkadaşlar. Ben direkt şöyle oyundan bir çıkmak istiyorum ben. Hemen şuradan. Nerede o? Avatar bölümü nerede? Ben niye göremiyorum? Ha, buradaymış. Hemen şu avatar bölümünden karakterlerine bakmak istiyorum. Bakıyorum. Nerede lan karakterler? Ha.
Bruh, bruh, bruh.
Bu ne? Gözüme tek takılan şey şu. Bu nedir? Rıfat asla iyi kaydetmiyor. Bakın şunu karakteri ben yapmıştım Rıfat için. Çünkü tek falan böyle yapamıyorsunuz işte. O yüzden ben tek bunu düzgün olarak şey yaptım ama diğerlerini yani Epeke yazmış. Ok, Low, O, 1, 2, 3, 4, 5, O, V, M. Burada Oh my God'lı bir şey vardı. Oh my God var. Bir de burada var. Yani neyse artık bir şey demeyelim. Abi kafamdan mı uçak geçiyor? Bu ne biçim ses lan? Bu karakter kedi karakteri 4i olarak yapmış. Şu karakteri zaten hiçbir şey demiyorum. Birkaç videoda bu gözükmüştü ama bunu hiç anlam veremedim. Yani bu nedir? Aa, bir de alabiliyorum lan. Al kuzen.
Allah'ım yarabbim, bu nedir ya? Bu nedir ya? Bu ne lan? Bu karakteri hiç hatırlamıyorum. Ha, bunu hatırlıyorum ama. Bu inekli karakter yapmak istemişti. O yüzden almıştı bunu. Kedi karakter zaten bende de var. Bu ne? Ha, bu niye bozuk çıkmış o zaman? Çok saçma. Bu eski karakteri Rıfat'ın. Bu ilk Robux'suz karakteri. Şu karakterde duralım. Rıfat bir anlasın yani ne olup ne bittiğini. Yavaştan. Zaten daha Rıfat kalkacak da bakacak da bir ton iş. Hatta bir tanesi şöyle saç eklemek istiyorum. Bir tane şöyle gözlük ekleyeceğim. Tamam, çok iyi oldu. Çok iyi oldu. Çok iyi oldu. Hatta şu maskeyi de ekleyebilir miyiz? Bence ekleriz. Tamam. Şunu mu eklesek, ne yapsak? Hepsini bir anda eklemeye çalıştım ama olmadı tabii ki de. Şu karakteri bir yapalım, sonra da ben videoyu bitirelim. Çünkü benim bunu hemen editleyip akşama kadar atmam gerekiyor. <laughs> Çok hızlı sürmemiştir diye umuyorum. Yani 5 GB falansa yani 3-4 saat bekleyeceğiz artık, yapacak bir şey yok. Tam bu dursun, tamam. Yani evet arkadaşlar, Rıfat'ın da hesabı böyleydi. Yani bol şoklu. Yani şok geçirdim yani kısacası. Bu ne lan? Oğlum çok kötü gözüküyor. Bol şok geçirmeli. Ve de eğlenceli bir video olduğunu düşünüyorum. Hele Adopt Me'de ve Avatar kısmında. Yani Murder'daki bıçaklarını biliyordum neredeyse ama Pet Simulator X'tekiler biraz şaşırttı diyebilirim. Para bakımından değil ama pet bakımından bayağı şaşırttı. Adopt Me'de de yani yarı yarıya şaşırdığımı söyleyebilirim. Yani evet arkadaşlar, videomuz da bu kadar oldu. Daha fazla böyle videolar gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi kesinlikle unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere, kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.